Üç erkeğin birinde annesinin babasının akraba olduğunu göstermiş olduk.
Hı hı.
Ee, aynı zamanda bu ailelerde baktığımız zaman akraba olanlar grubundakilerle olmayanlar grubunda kardeşlerinde de üç kat daha fazla spermle ilgili azospermiye kadar giden e, sperm sorunu olduğunu gördük.
Hı. Hı.
Yani bu bize genetik faktörlerin özellikle akraba evliliğinde önemli bir rol oynadığını e, göstermiş oldu.
Hı. Hı.
Biz zaten geçmişte de bu konuda Türkiye'de yaptığımız, ailelerde yaptığımız annesi ve babası akraba olan ve çocuklar çocuklarında birden fazla çocukta azospermi görünen e, dört ailede önemli genler tespit ettik.
Hı. Tamam.
Ve e, ilk defa dünyada e, bu genleri biz bu Türk ailelerde gösterdik.
Hı hı.
E, gördüğünüz gibi mesela özellikle evet, evet.
Ya bu uluslararası bir çalışma ve e, özellikle hani teşekkür de ediyoruz e, bir Türk bilim insanı olarak.
Bu bir bilime katkı tabii e, ama e, esasında e, yani bir gölde ya da bir denizde bir damla diyelim.
Tabii. Ha.
<laughs> Yani belki e, öyle de ifade edebiliriz. Çünkü insanda sperm üretiminden sorumlu olan iki bin üç bin tane gen olduğu e, tespit edil, e, düşünülüyor. E, biz şu anda bu genlerin e, yani sperm üretiminden sorumlu olduğunu düşündüğümüz genlerin ancak yüz yüz elli tanesini bilebiliyoruz.
Hı.